Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle çok üzücü, toplumumuz ve Türk milleti açısından çok üzücü olan bir olayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Bugün yirmi dokuz Ekim günü, tamam mı? Türkiye'nin çok değerli üniversitelerinden birisinde Ankara T E D Koleji'nde arkadaşlar bir öğretmen kürsüye çıkıyor. Bir bayan öğretmen kürsüye çıkıyor ve Türkiye'de AK Parti'nin ne yaptıysa onları anlatıyor. Ne bir eksik ne bir fazla anlatıyor. Hiçbir fazla anlattığı bir şey yok. AK Parti yapmadığı, o konuşmalarda birazdan dinleyeceksiniz. AK Parti'nin yapmadığı hiçbir şey yok arkadaşlar o konuşmalarda. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tekrarlıyorum. Hiçbir şey yok. Ve bu öğretmen hocamıza, Türkçe öğretmeni hocamıza emniyetten ifadesini almak için çağırıyorlar arkadaşlar. Öğretmenin dediği hiçbir şey yok. Sadece bu AK Partililerin yaptığını söylemekten başka ve bu öğretmeni ifadeye çağırıyorlar. Neymiş sebep biliyor musunuz arkadaşlar? Sebebi ise çok açık ve net. Türkiye yüzyılını hedef alıyormuş. Böyle bir şey kabul edilemez arkadaşlar. Böyle bir şey bizim Türk milleti için çok üzünç verici bir olaydır arkadaşlar. Öğretmenin dediği her şeyde sonuna kadar katılıyorum. Ve fikirlerimiz de öğretmenle neredeyse birebir aynıdır arkadaşlar. Neredeyse birebir aynıdır. İsterseniz öğretmeni dinleyelim. Ondan sonra gene bir şeyler söyleriz.
Onun için canını vermeye hazır olanların yanında onun adını anmaktan imtina edenlerle beraber. Cumhuriyetin bütün nimetlerinden faydalanıp onu yok etmeye çalışıyorlar. Bir yanda yüz yıl önce anayasaya Cumhuriyet yazdırmak için ömrünü feda edenler, bir yanda bugün onu yok etmeye çalışan, Türkiye yüzyılı masalına herkesi inandırmaya çalışanlar. Peki tüm bunlar olurken sen neredesin? Bildin mi yüz yıl önce kurulmuş Cumhuriyetinin değerini? Özgürlük kelimesinin anlamını kavrayabildin mi gerçekten? Kula kulluk etmediğin her gün için şükrettin mi Yaradan'a? Koskoca ülkem, Araplar için darphane, Bulgarlar için A V M, Suriyeliler için doğumhane, bizim için tımarhaneye dönüştürülmeye çalışılırken sen neredesin? Tabelalardan Türkiye Cumhuriyeti ibaresi sökülürken, milli marşını kağıda bakmadan okuyamayan ya da milli marşı okunurken ayağa kalkmaya tenezzül etmeyen bir güruh, gencecik kadın sporcularını yaftalayıp millilikten söz ederken sen neredesin? Cumhuriyetin göz bebeği bütün fabrikaların bir bir yabancılara satılırken, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı parası olan herkese çerez gibi dağıtılırken, yabancılar ülkende imtiyazlarla sefa sürerken, parası olan her şeye hüküm verirken, memurun, doktorun, işçinin, öğretmenin kendi ülkesinde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görürken ve en önemlisi, geleceğim dediğin gençler umutsuzca ülkeden gitmenin yollarını ararken sen neredesin?
Arkadaşlar duydunuz bu öğretmenin konuşmalarını. Bu vatan ve bu millet ve Mustafa Kemal bize bir şey bıraktıysa o böyle öğretmenler sayesinde kaldı arkadaşlar. Bu öğretmenleri biz başımızın üzerinde tutmalıyız. Bunlar gerçekten öğretmen. Gerçekten öğretmen. Öğretmen dediğim maaşını alıp öğrencilere de bir şey oradaki müfredattaki kitapta yazan şeyleri söyleyen insan değildir. Öğretmen çocuklara hayatı öğreten insandır. Çocuklara gerçekleri, doğruları öğreten insandır. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Bey de çıkıp açıklama yapıyor. Yok böyle bir şey kabul edilemez falan. Öğretmenin söylediği yanlış mıydı? Hangi sözü yanlıştı Yusuf Bey? Öğretmenin söylediği, daha yeni söylediği sözlerden hangisi yanlış veyahut da eksikti? Hangisini yapmadınız? AK Parti hangisini yapmadı? Yapmadığı bir şey varsa söyleyin. Bu yalan atıyor deyin. Bu iftira atıyor deyin. Bu yanlış konuşuyor deyin. Halkı bilerek yanlış bilgiler veriyor deyin. Yusuf Bey, ondan sonra çıkıyorsunuz bu kabul edilemez. Asıl bu öğretmenin ellerini öpüp bütün Türk milleti adına bu öğretmene teşekkür etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu öğretmen gerçekten görevini namusu ve şerefiyle yapan bir kadındır. Benim aradığım Cumhuriyet öğretmeni bu kadındır. Bu bilgide bu öğretmene yapılan, bu öğretmene yapılan o ifade alma, buradan çağırıyorlar falan, ifade alıp falan. Biz ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Biz ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Arkadaşlar söylenecek artık hiçbir söz yok ya. Vallahi ne diyebilirsin ki? Ne diyebilirsin? Herkes her şeyi görüyor. Cumhuriyet öğretmenlerine bu millet sahip çıkması gerekiyor. Cumhuriyet çünkü bizim. Bu vatan bizim. Başka bundan sonra vatanımız yok arkadaşlar. Bu vatana sahip çıkalım. Bu vatanın evlatlarına, bu milletin çocuklarına sahip çıkalım. Böyle öğretmenler Cumhuriyet öğretmenidir. Esenlikler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın ki seslerimiz o aydın geçinen, oradan buradan peydahlanan insanlardan daha yüksek ve daha gür çıksın. Biz bütün Türk milletine doğru bilgileri, gerçek bilgileri ve onlardan saklanan bilgileri söyleyelim, konuşalım. Türk milletinin bu bilgileri, bu öğretmeni bilmesi gerekiyor. Bu Cumhuriyet öğretmenini bilmesi gerekiyor Türk milletinin. Esenlikler dilerim. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.